Mülksüzleştirme yasasına hayır diyoruz. dokuz Kasım iki bin yirmi üçte yedi bin dört yüz yetmiş bir sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi yasası, yani mülksüzleştirme yasası çıkartıldı. altı Şubat depreminde en çok zarar gören on ilimiz için yasal düzenleme beklenirken iktidar bir felaketi daha kendisi için lütfa dönüştürdü. Çıkardığı yasa ile rezerv yapı alanı adı altında sağlam evlerimize dahi el koyma yetkisini aldı. Depremden bir yıl sonra dahi çadırlarda yaşayan, ev dağıtacağını söyleyen iktidar, onlara ev yapmak yerine İstanbul'un rantı yüksek yüz elli yedi yerinde rezerv yapı alanı ilan etti. İktidara keyfi biçimde istediği büyüklükteki alanı rezerv alanı ilan etme yetkisi veren bu yasa bizlerden neler götürüyor? E-Devlet'ten gönderdikleri bir bildirimle sağlam konutunuzun bulunduğu bir alan hiçbir gerekçe gösterilmeden bir gecede rezerv alanı ilan edilebiliyor. Mevcut yasalardaki itiraz ve dava açma süreleri kısaltılarak hak arama hürriyetimiz, adil yargılanma hakkımız elimizden alınıyor. Evimizi yıkmak için riskli yapı raporunu bize aldırıyorlar. Hem de kendilerinin belirlediği şirketlere yaptırmak koşuluyla. Eğer evimizi biz tespit ettirmezsek riskli yapı, tespit, tahliye ve yıktırma masraflarını da bizden alıyorlar. Yani özetle hem evimizi başımıza yıkıyorlar hem de yıkma masraflarını bizden alıyorlar. Riskli yapı raporundan sonra tek seferde bir kere doksan gün süre veriliyor. Bu sürenin sonunda evimizi tahliye etmezsek polis zoruyla evden çıkartıyorlar. Risk tespiti yapılmasına ev sahibi ya da kiracı olarak itiraz etsek dahi çilingir marifetiyle evimize girilerek konut dokunulmazlığı, özel hayatın gizliliği, haklarımız ihlal ediliyor. Evimize çökme yasası ile anayasal haklarımızdan mülkiyet ve barınma hakkımız ortadan kaldırılıyor. Yasa ile Kentsel Dönüşüm Bakanlığı kurularak ilçe ve büyükşehir belediyelerinin yetkisi ellerimizden alınıyor. Mülksüzleştirme yasası olarak tanımlanan bu yasa ile önce evlerimize el konulacak, düşük bir bedel takdir edecekler ve sonra buraya yapacakları lüks konutları bize fahiş bedelle satmak üzere borçlandıracaklar. Yok benim evimi geri satın alamam, bu kadar param yok demeniz halinde ise devlet bana ortak olacak. Başka evimiz yoksa kullanmamıza izin verecek. Ölünce de evimiz hazineye kalacak. Böylece çocuklarımız da miras haklarından mahrum kalacaklar. Tüm bu süreçleri Kurukule'deki Vatandaşlarımız acı bir şekilde yaşadı. Maalesef Sulukule'dekiler evlerinden oldular. Fetihtepe'de kentsel dönüşüme rıza göstermeyen insanların evine polis zoruyla girildi. Evlerin altyapısı, hizmetleri kesildi. İnsanlar günlerce karanlık evlerde yaşamak zorunda bırakıldı. Şimdi sıra büyük şehirlerin rantı yüksek ilçelerine geldi. Yasanın çıkmasından hemen sonra ilk ilan edilen rezerv yapı alanlarından birinin Şişli merkezinde olması, yasa ile afet riski altındaki alanların değil, rantı yüksek alanların hedeflendiği ilişkin kaygıları haklı çıkarmaktadır. Zira bu alan boş olduğu halde afet riski olduğu gerekçesiyle rezerv yapı alanı ilan edilerek yandaş müteahhide bir bölü beş binlik plana aykırı şekilde yüksek emsalle verilmişti. Rezerv yapı alanı ilan edilen yerde yüklenici taş yapı yetmiş iki katlı bir rezidans ve A V M yapacağını açıklamış, halkın tepkisi, tepkisi üzerine yirmi yedi, diğeri otuz katlı iki rezidans, otopark ve A V M yapacağını açıklamıştır. İlçe belediyemizden ve bazı maliklerden edinilen bilgiye göre taş yapı, İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret A Ş'nin alanda inşaat faaliyetine başlamak için edindiği ruhsat belgesi on iki Aralık iki bin on sekiz tarihlidir. üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu ruhsat sürelerini belirleyen ve inşai faaliyetin azami başlama sürecini tarifleyen yirmi dokuzuncu maddesine göre söz konusu ruhsat açıkça hükümsüzdür. Birkaç haftadır sınırları paravan ile çevrilen parselin etrafında herhangi bir inşaat ruhsatı bilgilendirme tabelasında bulunmaması bu durumu desteklemektedir. Bugün itibariyle Şişli Kaptanpaşa on bin altı yüz on dokuz ada üç parselde faaliyetine başlanan inşaat plansız ve ruhsatsız olduğunda aleni olarak kaçak bir faaliyettir. Kaçak faaliyetin ivedilikle denetlenmesi ve durdurulması gerekmektedir. Bilinmeyen ve endişelendiren bir başka husus, rezerv yapı alanı iki nokta kırk iki hektar ancak yirmi bin iki yüz on üç metrekaresinin tahliye edildiğini biliyoruz. Bakiye üç bin dokuz yüz seksen metrekarenin neden tahliye edilmediği ve bunların hangi alanlar olduğuna dair sorularımızı yanıtlayacak bir merci de maalesef bulamamaktayız. Şişli'de bulunan halka ait birçok kamusal alan ve ne yazık ki açık hukuka aykırılıkla büyük müteahhit şirketlerine peşkeş çekilmiş, Şişli Etfal Hastanesi taşınmış, tarihi nitelikteki Bomonti binaları yıkılmış, Motor Meslek Lisesi yıkılmış, deprem toplanma alanına Cevahir A V M yapılmıştır.
Açıkça hukuka aykırı şekilde rezerv alan ilanının iptalini, mülkiyet hakkı sahiplerinin haklarının korunmasını, bu alanı özgü olarak çıkarılan üç emsali kaldırılarak mahallenin dokusuna uygun beş katlı ve yeşil bir bölü binlik planın onaylanmasını talep ediyoruz.